HTALKS'un hastaları, delileri, manyakları, kafayı kırmışları. Hepiniz hoş geldiniz.
HTalks'la çarpan yüreklere selam.
Başlıyor.
Onu şey yapsana, Süper Lig yapsana istersen direkt.
Tamam. Süper Lig mi yapayım?
Højbjerg.
Højbjerg.
Aynen aynen.
Pierre-Emerick Højbjerg.
Bak orada.
Show foto.
Süper Lig quiz.
Çok basit lan. Bilmiyor musunuz bunu?
Kim bu?
Çok basit.
Bu çocuk Ezel'de oynayan ben adamım diyen çocuk değil mi?
Batshuayi.
Ona benziyor.
Hayır.
Ezel Mert lan harbi.
Çok basit. Biraz daha bakın anlarsınız.
Yok.
Tayfur Bingöl.
<laughs> Şey ya bu.
Doğru.
Mert Müldür mantıklı geldi chatte, onu yazdım.
Necip var abi.
24 yaşından büyük. Forma numarası 16'dan küçük.
Necip var. Ama defans değil.
Necip'in numarası 20.
Saba Lobjanidze.
Abi Umut Nayır
Türk değil.
Lobjanidze mi bu?
olabilir mi?
Apindangoye.
Ben Lobjanidze diyorum.
Türk değil.
Yok, Fener değil.
Türk değil.
Amir?
Lobjanidze.
Yok.
Aa, Amir lan harbi.
Amir olabilir.
Sanmıyorum.
Aman hocam.
<laughs>
Yok değil.
Yok ebesin.
16 ile 19 arası numarası varmış.
Ya tam
Aa evet.
17
17 ya da 18
abi,
veya 18 giyecek.
giyiyor.
abi Saba Lobjanidze ya bu.
Kaç giyiyor ki Lobanis? 17 mi?
Bilmiyorum 7 falan da galiba.
Abi 19 ile 16'nın da 6.
Doğru.
Aa yok mu? Saba Lobjanidze.
Doğru. <laughs> 19'un 16'sı 6'ymış.
Oğlum Türkiye'de değil.
Hasan abinin bana güveni şaka mı ya? Hemen inanıyorum.
Aa doğru lan.
Ama.
16'dan da düşük, 19'dan da düşük.
Şaka mı?
İlk Türkiye mi beyler?
Kale forvet. Ya kale ya forvet.
Kör müsünüz yazmış biri.
Adam Buksa.
Ya kale ya forvet ha.
Adam Buksa. Deneyelim mi Adam Buksa'yı?
Zor dayı bu. Kim bu?
Ertaç mı bu ya?
Ertaç'a da benzemiyor saç sallıyor.
Abi bir de kaleci deneyelim. Pozisyondan eleyelim.
Çok beyaz ya. Livakovic.
Bildiğiniz pozisyonları söyleyin beyler.
Abi Livakovic değil mi sence bu?
Özelden yazayım mı Emir?
Kaleci. Bir numara giyiyor kaleci.
Tamam Livakovic ya.
Livakovic abi harbiden. Yok.
Aynen.
Livakovic değil.
Tam bir bak.
Yabancı kaleci kim var oğlum bu ülkede?
Helton Leite mi acaba?
Aa evet. Doğru bildi.
O esmer ama açık tenli bir adam bu ya.
Yok, sıktım zaten.
Beyaz lan bu. Isaksson.
Oha.
Bofen.
Çok yazıyorlar bunu. Evet.
Bizim chat manyak mı ya?
Chatten aldım cevabı. Herif hayatında ilk kez gördüm. Show photo. Aa pembe.
Bu kim?
Serdar Aziz.
Salah'ı.
Harbi Serdar Aziz bu arada.
Serdar Aziz değil ya.
Şey de olabilir ya.
Böyle kırmızı suratlı bir adam bu.
Burak Kapacak. Burak.
Fenerli.
Attila Szalai değil mi?
Szymański, Szymański. Yo ya da Zayt. Ya Szymański ya Zayt.
Defans değil.
Zeiss bence bu.
Bu Zayt ya.
Kulaklardan öyle hissettim.
Zayt. Zayt.
Kırmızı surat bir adam bu ya.
Hı hı.
Evet.
Vah.
Zayt. Bunu iyi bildik.
Caner Erkin'e benziyor.
Gözüm gözüm bozuldu ya.
İbrahimovic.
Berkan değil mi ya?
Kısa saçlı.
Hiçbiri Türkiye'de değil saydıklarım.
Gözleri kısınca
Doğru bu arada.
Gökhan İnler.
etkili mi?
Ha, Türkiye mi bu?
Gökhan İnler bu.
Gökhan İnler. Nasıl değil ya?
Hiçbiri değil mesela.
Ben, numarası 88'den düşük.
<laughs>
Çok adam
39'un
Gökhan forma
eleriz.
altı.
Yaşı da 39'dan düşük.
numarasını
Bayağı adam eledik.
Bir şey diyeyim mi? Szymański olabilir. Bu sefer.
Ve İsviçreli değil.
Şuaski'nin
Szymański değil, yok ya.
Szymański.
saçı kısa mıydı?
Szymański orta saha diye geçiyordur bir de abi.
Szymański orta saha, orta saha muhtemelen.
Ha doğru evet.
belki de geçmiyordur, deneme eder.
Yo ne geçecek ki? FV geçer mi ki burada?
Belli olmaz. Bence deneme eder.
Kafa yapısı benziyor çünkü hafif.
Crespo diyorlar chatten abi.
Aa.
Crespo da orta saha.
Ama o kesin MF geçer.
Becao diyelim.
PK
Defans.
Defans.
Defansı bildik abi. Tamam. Defansı cephe koy.
Abi aşağı bir inebilir misin? Neler yazdık bir bakalım. Bu kadarmış. Teşekkür ederim.
Yaşı 27'den büyük bak.
27-39 arası.
O da iyi done.
Allah Allah.
Defans.
Türk deneyelim bir tane.
Bir Türk gider ya buraya harbi.
Semih Güler
Aşağı. Türk değil.
28'den de büyük yaş.
Kimsin sen ya?
Türk değil.
forma numarası da 4'ten büyük. Türk değil.
Türk de değil.
Sıkın beyler gözleri.
Şey. Konyalı.
Kalvo.
Bu mu?
Aa.
Yaş 31'den küçük diyor.
Bu şey
20 29-30 arası.
15'ten forma küçük abi. 15'ten.
Antalya'nın İsrailli stoperine benziyor. İsmi yok.
Ya 29 ya 30. Zor lan bunu bulmak. Türk değil. Chat ne diyor?
Juranovic çok yazan var.
Juranovic.
Kim mesela?
Juranovic diye bir adam çıkmıyor ya.
Antalya'nın defansı kim diye ya?
Rick Van Dongelen. Bu mu?
Aa olabilir lan harbi.
Türk değil diyorum.
Gençmiş bu herif ya.
Orhan Gülle yazıyor ya.
Bu adam. Abi biraz da suratı bilemedikçe açılsa ya.
Pazlana çok daha iyi.
Açılıyor mu lan yoksa?
Açılıyor abi
Açılıyor açılıyor.
Açılıyor abi.
de çok az açılıyor.
Ya Türk değil değil mi bu, eminiz?
Evet değil.
Değil değil.
Semih Güler'i denedik, o olmadı.
Hmm.
Hep de Balkovic diyorlar. Balkovic'in surat daha böyle bir kemikli ya.
Daley Blind diyen var.
Çok tatlı bir adama benziyor ama. Onu diyeyim yani.
Daley Blind Türkiye'de oynamıyor ki.
Tanımıyorum bile.
Ya 28 ya 29 yaşında. Yabancı ama mesela Brezilyalı değil.
Aliti yazılıyor abi chatte.
Aliti kim ya?
Aliti. Aliti.
Beyler helal olsun.
Ya kim bu adam abi? Ben bu adamı hayatımda ilk kez gördüm ama ya.
Herhangi bir adam.
Ali T bilen kim ya?
Ya logoda iyiydim. Bu oyunda kötüyüm abi.
Feghouli. Feghouli.
Nani.
Becao.
Feghouli Feghouli.
Aktif aktif olması lazım.
Feghouli harbi benziyor.
Aynen Feghouli.
Çok benziyor lan.
İnanılmaz Feghouli ama.
Orta saha.
Abi Djiku var. Ha
Djiku var.
Orta
Nani.
orta saha orta saha pardon.
saha.
Orta saha.
Cigoli daha çok.
Nani sekmez mi?
Orta saha.
Nani değil ya.
Feci Nani bence.
Geri Rodriguez değil mi ya bu?
O
Orta saha mı diyor?
Orta saha diyor.
kadar değil ya sanki.
Tamam orta saha diye geçiyordur o bence.
Garry Rodriguez içime
Bence o FV geçiyordur sol kanat.
Hayır FV'ymiş lan tamam.
sindi biliyor musun?
Yok FV'ymiş.
FB ama.
Ha 32'den küçük.
32'den küçük. Forma numarası
33'ten de küçük bu arada.
Şans.
10 numara giyiyor bu adam. Ha yok. 11'den büyük diyor. Ben küçük yok gördüm.
Gary Rodriguez'in neden ülkesi yazmıyor?
Torreira değil ya.
Torreira değil beyler.
Bayrağı yok muhtemelen.
Kavruk bir adam. Esmer.
Tete diyen var.
Değil değil.
Fernando var.
Tete'nin saçı yok bu kadar.
Tete mantıklı lan ama
Fernando
Var mı bu kadar saçı?
Fernando gitmedi mi?
Ya, ama yaş 32'den altta abi. Şey Fernando değildir.
Evet. Tete değil ya.
MF bir de.
23'ten büyük.
Evet.
Tete de forvet diye geçiyormuş zaten baksana.
Ben bilemedim.
Abi bir tane Türk atalım mı? Bu Mert Müldür olmasın abi. Ama yok orta saha pardon.
Yok.
Keyfi attım bunu.
Hiç yardımcı olmadı öyle değil.
Yağız Sabuncuoğlu özelden Djiku yazmış. Abi orta saha.
Abi bu şey değil mi ya Fenerbahçe'deki Bertu? O da orta saha değil ama.
Orta saha. Bartu Elmaz orta saha.
Korbelis diyorlar buna. Korbelis.
Deneyebiliriz abi.
Bartu Elmas mı?
Bartu ama gerçi Türk
Bartu
Bartu'ya
değil ya.
Ama Türk değil.
benziyor tipsel de yaşı tutmuyor.
Ama Türk değil abi. Bir de Türk.
Abi
Bir de Türk olmaması lazım ya.
Bartu Türk.
Korbelis denesene.
Korbelis. Dimitrios Korbelis.
Vay maşallah.
Evet.
Abi bu herifi de hayatımda ilk kez gördüm ya.
Ben de bu arada. Evet.
Bu sene Süper Lig'de kötüyüz abi.
Mert Hakan Yandaş.
Yok.
Gökhan Töre.
Değil, saçı siyah.
Sakalı var gibi.
Gökhan Töre.
Dağıstan dövüşçülere benziyor yani.
Okan Buruk demiş biri harbiden.
Ulan böyle biraz gözü kısınca tanıyacağım gibi geliyor ya.
Aa Hakan Arslan.
Hakan Arslan.
Cicaldau olan bu.
Bence feci Hakan Arslan.
Alakası yok.
Orta saha olmadığına göre Hakan Arslan da değil.
Değil değil.
Hakan Arslan'ı da eledik.
Mert değil beyler ya.
Mert değildir beyler ya. Mert'in surat daha uzun bir surat.
Sipsiyah saçı.
Türk mü onu anlayalım bence bir yazın Mert Hakan. Benziyor çünkü.
Orta saha değil bari başka bir şey de denemiş olalım.
Ha, orta saha değil gerçi doğru Mert Hakan.
Mertens deneyebiliriz.
O Türk denesek
Ama saçma olur.
Bir tane Türk ve başka mevki deneyelim.
daha iyi. Ya Türk ya değil.
Herif Mert Çetin mesela Türk stoper. Neleri tutturduk?
Kerem Aktürkoğlu.
Stoper de değil.
Türk de değil.
Yani savunmacı değil, Türk değil, orta saha
Türk de değil. Helton
Rebic ya.
değil.
Leite. Helton Leite bence bu adam.
Bence Rebic.
Rebic. Aa Rebic.
Evet sakalı var ama ya.
Rebic mantıklı lan.
Bu sarı böyle. O sakal değil mi o?
Forvet tamam.
Aa forvet.
Forvet'i bulduk. Güzel. Yaş 26-30 arası onu bulduk. Forvet 26-30 arası Türk değil.
Dzeko değil beyler, yaştan tutmuyor.
Forvet 26-30 arası Türk değil.
Vişka değildir.
Yok yaştan.
Beşiktaş'ta değil, Konya'da değil, Ankara Gücü'nde değil.
Adam Buksa diyorlar.
Sanmam abi, adam buksa daha sarı bir adam.
Aynen daha sarı bir adam harbi.
Turuncumsu bu adam ya.
Bu adam ginger bir adam.
Rize'nin forveti.
Kızıl bak, sakallar falan çok şey.
Bitici demişler.
Pelkas demişler abi. Ama ort forvet. Değil.
Pelkas değil beyler, hayır.
Pelkas da sarı.
Evet.
Pelkas da sarı değil mi?
Yok bir de forvet.
Bak Darri ve Bitici yazıyorlar.
Şey mantıklı geldi bana da. Rize'nin forvet.
Ha, Adolfo Gay.
Adolf Kayış.
Yok o herif gençmiş ya.
24'ten de büyük abi.
Bence bu herifin yüzünü de görsek tanımayız.
Draguş. Zaten tanımayız da. Draguş da değil. Herifin surat bayağı çıktı lan bu arada. Hani herifi harbi daha önce bir kere görmüş olsak tanırdık biliyor musun?
<laughs>
Yok ya bu çıkmaz bizden. Darri diyorlar bak ısrarla Bitici.
Darri diyor millet. Ben hayatımda Darri'yi görsem ilk kez görmüş olacağım bu arada.
Aynen öyle.
Harbi ilk defa.
Evet, hayatımda ilk kez gördüm bu suratı.
İlk defa
Nasıl 29 yaşında
Yok abi,
gördüm abi.
mesela?
Süper Lig suratlarında yokum ben. Başka bir şeye geçiyorum.
Sakal da yokmuş mesela.
Bence dünya suratlarına gidelim abi. Orada tanıdığımız çıkar.
Top 5 lig istiyor abi, bunu yapalım.
Ha, olur abi.
Aynen.
Show foto.
Darry'yi nereden tanıyalım?
Tamam buldum.
Højbjerg.
Ederson.
Højbjerg.
Højbjerg.
Højbjerg. Aa Ederson'u.
Ederson abi. Tak tek diyebilirim.
Højbjerg, Højbjerg abi.
Højbjerg abi.
Tottenham var ya.
Højbjerg. Aynen öyle.
Attım değil mi? Aa,
Evet, biz buyuz abi, Avrupa Ligi.
Aynen öyle.
Bartum. Tek de bildi bunu biraz
buraların adamıyız.
Yaz.
önce.
Salah.
Marquinhos.
Değil Chelsea.
Marquinhos.
Marquinhos ya
Harbi
Marquinhos lan bu.
forma Paris forması.
Marquinhos.
Önce Marquinhos gibi geldi ama.
Oy!
Kim lan o?
Kimpembe.
Emery.
Kimpem
Warren
Emery var mıdır abi?
Zaire.
Aa var Enzer Emery.
Zaire Emery. Abi buyuz,
Vay be.
güzel.
anladın mı? Avrupa'yız.
2'de.
Awesome, awesome.
Bu kimdi?
De Bruyne.
Yok. Şey bu Harvey Barnes.
Yok.
Yak.
Bir girelim.
<laughs>
De Bruyne gibi geldi.
Ulan bir şey çıkaydı yardımcı be.
Ama İngiltere değil. De Bruyne değil.
Aa değil.
İngiltere değil, forvet değil.
İngiliz değil, İngiltere değil.
Aynen bir şey çıkmaz abim.
Gerard Moreno. Keyfi.
<laughs> Hiçbiri çıkmadı ya.
Abi denesene bir Gerard Moreno'yu.
Onun surat daha bir şey bir surat abi.
Araba olabilir ha.
Yak. İspanya'da değil.
La Liga'da değil.
Forvet bir de o adam ya.
Pedri olabilir mi abi? Ama
İspanya değil.
İspanya değil ya.
İspanya dedik. E hangi lig kaldı? İngiltere gitti. İspanya.
İtalya'dan birini sıkalım.
Kulusevski çok yazılıyor.
Evet.
İtalya'da oynamıyor ki Kulusevski.
Barella.
Kulusevski kel gibi değil mi ya?
Tottenham'da oynuyor.
Kulusevski Premier Lig'de değil mi ya?
Kulusevski diyen ne alaka beyler?
Aa,
Premier Lig değil adam.
abi Hazard'ın kardeşi var.
Torgan mı?
Torgan.
Ama o da değil.
Harbi Torgan'a benziyor lan bu herif.
O da değil. Abi o bu kadar tombul değil sanki ya.
Kvara değil beyler ya.
Bir de 5 büyük ligde oynamıyormuş lan Torgan.
Torgan oynuyor abi. Almanya'da oynuyor ama H ile yazılmıyor. Torgan diye yazılıyor. Ben öyle biliyorum yani.
Öyle yazdık.
Yok. Düz yani. H yok.
Hayır. Var ya.
Var var.
Var mı?
Var var.
Pardon. Bu nereye transfer oldu?
Guerrero çok yazıldı abi.
Milinkovic Savic 5 büyük ligde değil. Guerreiro. Harbi bir girilir lan.
Rafael Guerreiro.
Aa harbi Guerrero'ya çok benziyor.
Hadi Bundesliga.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Helal. Helal be usta.
Ben hep Dortmund'a gidiyor kafam.
Şov.
Kane.
De Gea.
Bu harbi harbi Barnes bu arada bak.
Harbi Barnes.
Bir önceki değildi.
Harbi Barnes bu sefer.
Harbi Barnes.
<laughs>
Bunda da sıvadık.
Brozovic. Gerçi o da değil.
Kimsin dayı sen ya?
Kim olabilir ya?
Abi çok Almanya Ligi gibi geldi ama.
Bunun ismi Ovic'le bitiyordur öyle değil.
Nereden geldiğini sormayın.
Premier Lig değil.
Ya Alman liginden de vereceksek forvet olmayan bir şey verelim.
Abi bir lig sallayalım bence.
Mesela bak Ter Stegen demişler. Hem Almanları eleriz hem kalecileri eleriz.
Evet.
Hem de La Liga'yı eleriz.
Ha.
Hepsi elendi.
Hepsini eledik harbiden.
<laughs>
31 yaşın altında abi, 25'in üstünde. Orta yaş.
Aa, yani 1 milyon adam kaldı geriye. Şimdi
<laughs>
Alman değil, İngiliz değil, Premier Lig değil, La Liga değil. Alman değilse bence Bundesliga'da sallamayalım.
Boğulacağım.
Evet.
İtalya.
Bir tane İtalya Ligi sallayalım. Orta saha ya da savunmacı sallayalım.
Abi bir tane sallayacağım ama 5 ligden olmayabilir. Orkun olabilir mi?
Olamaz, Benfica'da adam.
Orkun şeyde Benfica'da.
Gerçi Portekiz 5 büyük ligin içinde mi lan? Yok değil.
İşte ondan ona emin olamadım.
Değil abi.
Yok değil ama değil mi?
Değil değil.
Orta saha ya da kaleci. Bu İtalya Ligi'nden bir kaleci.
Salih Özcan olabilir mi?
Yok kaleci değil gerçi. Savunmacı.
Salih Özcan olabilir mi bu adam?
Ama Alman diye geçiyordur o.
Alman diye geçiyordur ya. Yo gerçi Türk milli takımında oynuyor Salih.
Yo, Türk Türk.
Takımında abi.
Ama onu sallamayalım ya.
Orta sahayı elemiş oluruz diye dedim.
Bence Salih Özcan harbi benziyor bu ya.
5 büyük değil mi? Ha Salih.
Ha.
Dortmund işte Almanya Ligi'nde.
Ha Dortmund lan harbi.
Ya
Abi Bundesliga'da değil. Orta sahada değil.
Orta saha da değil.
Tamam, savunmacı bir kere.
Kale.
Tamam, savunmacı.
Ha, yok kale de değil pardon.
Savunma oyuncusu beyler.
İtalya ya da Fransa.
İtalya ya da Fransa'da savunma oyuncusu.
Şey değil mi ya? Inter'in stoperi De Vrij miydi?
Bu Hernandez'lerin dandiği bu. Paris'e giden.
Aa doğru. Lucas Hernandez.
Lucas olan mı?
Aynen o.
O da değil. <laughs> Aynen.
İyi abi defansa biliyorum.
27'den büyük 31'den küçük savunmacı İtalya Ligi'nde oynuyor.
Abi Skriniar olamaz değil mi?
Abi bir 4 ligi de nasıl sıkarsın ve bilemezsin ya. İtalya Ligi savunmacısı
İtalya Ligi'nin.
Rugani diyorlar.
Rugani değil ya bu.
Aa evet.
Ya Inter'in defansı muhtemelen.
Rugani abi. Rugani Rugani.
Rugani değil bence.
Bence Rugani. Net Rugani.
Harbi Rugani'ymiş lan.
Helal olsun.
Çete helal olsun ya.
Emre de.
Aa, değişik bir tip.
Kayer.
Uzun saçlı.
Christian Eriksen değil mi ya bu?
Yok bak, saçlarının arkasında şöyle bir gölge var.
Abi Kayer mantıklı geldi ama.
Kayer olabilir mi?
Bir şeyde de yeşil yansın ya.
Aynen.
Benim fikirler ne kötü ya.
Tip çok Eriksen. Haaland diyorlar.
Haaland lan harbiden.
Aa harbi Haaland lan.
Falan.
Ağır bağlantı.
Kafanın o basıklığı falan.
Oğlum Haaland bari baksana, var diyorum, saçı var diyorum. Uzun saç diyorum.
Çok detay düşünüyoruz abi.
Kayer deniyoruz be. Aa, bunu biliyorum.
Herhangi bir adam.
Asla bilmiyorsun.
Biliyorum bu, tamam.
Hadi çak bana.
Abi şunu tek seferde bil.
Dur lan.
Dile benden ne dilersen.
Amrabat değil mi bu?
Kaan Kazgan lan bu.
United.
Yok Savaş Cebeci ama.
Romeo.
Amrabat.
Oriol Romeu.
Hadi git ya.
Oo, be.
Var FIFA
Hadi git
Abi nereden bildin bunu
Ne yapıyorum
ya.
gözünü seveyim.
şimdi size?
Bunu nereden bildin abi?
Ya beyler bir şey söyleyeceğim size.
Bakayım chatte bir kişi bile yazmış.
Var bir tane yazan var da bilmiyorum, Hasan abim önce
Var var.
Chat'e bakıp bakmadığımı yayın tekrarını izleyenler zaten burası chat'in olduğu yer, burası onun ekranının olduğu yer.
gördü.
İnsanlar görür. Çakıştır bu. Başka hiçbir çakış festivali.
Respect.
Romero'nun babası bence bilemezdi tekte.
Aa, bu şey lan.
Mitoma.
Mitoma.
Koreli bu ya.
Mitoma ya da Minamino.
Sociedad'da kalça dansı yapan oğlan.
Kubo.
Ha.
Şey Kubo.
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 Takefusa Kubo.
Senin paketi alın dediğin ama berbat olan adam.
Bu bilgiler öldürecek lan beni.
Mitoma.
Hayır lan, onun kartı yapın çok iyi.
Mino Mino.
Sinomino.
Ben yaptım iyi ya gerçekten.
Forvet Japon. O zaman Mitoma mı?
Mitoma.
Harbi bildik lan,
Mitoma'yı başta söylüyor.
Çok soktun çek.
süperiz. Mavi formalı biri.
Kaleci gibi.
Bak.
Kaleci. Çok kalecisi var.
Volkan Babacan.
Çok kaleci. Juventuslu mu bu?
Carson muydu City'nin yedek?
Juventus kalecisi bu herif.
Mavi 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 Juventus'un kale şeyi.
Evet.
Ama kaleci forması da çok yanıltır
Adidas'ta mavidir.
O zaman deneyelim.
ya.
Ama
Juventus'un yedek kalecisini söylesenize. Bu herif Şikenski için fazla esmer.
Szczesny değil bu. Szczesny için çok
Onun yedeği.
abi onun yedeğini bilmiyorum ben.
Abi Robert Sanchez çok geliyor chatte. Harbiden o galiba.
Aa şey mi?
Scott Carson.
Harbi o
Scott Carson.
Robert Sanchez siyahi değil mi ama?
Chelsea'li değil mi? Onların da mı mavi?
Siyahi değil mi o adam?
Yok değil.
Chelsea. Aa kaleci değilse bu mavi formalı biri, tamam. Bak kaleci olmadığına göre mavi takımlı birini sıkabiliriz artık doya doya.
Ruben Dias. Ruben Dias abi. Ama İngiltere Ligi değil.
Sanmıyorum kanka.
Yok, İngiltere Ligi değil.
Ederson bu adam.
İngiltere Ligi değil.
Yok Ederson değil.
İngiltere dışı mesela Bundesliga'da mavi kim var? Kimse yok.
Abi boğazı dövmeli mi bu adamın yoksa sakalı mı var?
Bu Napoli. Bu Napoli mavisi ya bu.
Sakallı bu adam abi.
Marsilya olabilir. Payet falan.
Bak Marsilya olabilir. Başka mavi kim var Avrupa'da?
Napoli.
Napoli mavisi değil bu abi. Daha böyle bir deniz mavisi bu.
Abi bir takımın mavi forması da olabilir ama.
E tamam. Yine böyle açık mavi formalı bir takım. Kim bu ya?
Abi Busquets yazıyorlar ama Busquets Amerika'da değil mi ya? O Busquets değil mi?
Busquets Amerika'da. Kime girsek bunda ya? Çok Klaus yazdınız chat. Jonathan Klaus sen misin dayı? Aha Lig 1 tuttu. Defans tuttu.
He, Lovren, Lovren, Lovren.
Marsilya değil ama. Lovren Marsilya'da değil mi?
Tamam işte.
Marsilya değil.
Hayır.
Marsilya değil.
Marsilya'da değil bu adam.
Marsilya'dan.
Değil.
Ya
Lyon'da değil mi ya Lovren?
Lyon'da mı? Bilmiyorum.
Yaz bir Lovren abi.
Oğlum böyle bir mavi mi var ya Marsilya'dan başka?
Ay Lovren'miş lan.
Helal olsun.
Haydi.
helal olsun.
Ne kötü forma lan.
İyi bildik. Ne kötü Lyon forması bu arada ya.
Montaj gibi foto bu arada.
Ederson. Maalesef.
Gabriel Jesus.
Benim gözler gitti lan.
Ben harbi kör oldum ya.
Romelu
Ederson ne diyor chatte, ben çok emin olamadım. Çok silik abi. Güzel. Brezilya Premier Lig.
Gabriel Jesus.
30 yaşından küçük.
Richarlison. Richarlison.
Richarlison olabilir mi abi? Tottenham forması gibi çünkü beyaz forma var.
Martinelli ya bu değil mi?
Diyorum ya Richarlison işte.
Ben
Bence Martinelli bu.
Ha, sonra da onu deneriz.
Geçtiğin yukarıdaydı.
Ah be.
Bu ne ya?
Şey, Gabriel Jesus ya da Martinelli.
Martinelli.
Martinelli, Martinelli.
Martinelli abi, Martinelli.
Gabriel değil ya.
Martinelli.
Martinelli'nin saçı böyle bir saç değil abi.
Maalesef.
Jesus mu ya?
Jesus siyahi değil mi ya?
Jesus hiç değil ya.
Bu da siyahi.
Martinelli mantıklı ama tipsel hiç benzetemedim.
Ben de benzetemedim.
Aynen.
Nasıl Martinelli bu?
Oymuş.
Alakası yok ya.
Bir yanda çok farklılaşıyor fotoğraf.
Safaki Türk
Hangi ışıkta çektiniz bunu?
Evet abi. Oo, kırmızı
Chiesa.
Tekli bu. Yere düşen çocuk.
surat bir adam.
Chiesa.
Chiesa, Chiesa.
Chiesa.
Zaniolo.
Zaniolo bana da çok Zaniolo gibi geldi ama.
Yok.
Chiesa iyi bildiniz ha.
Yok.
Gezal.
Yok yok bu adamı biliyorum ya.
Jesus Navas.
Jesus Navas. Kalp kalbe karşı bir adam.
Topçu.
Eridim gözlere.
Topçu da varız abi.
Bu adamı tanımıyorum.
Rooney.
Davi Klesen değil mi bu?
Kanka saçı var gibi bunun sanki.
Ama bak açık sanki buraları Klassen gibi.
Bir çıtır.
İyi.
Ama Klasen full kel değil mi?
Klesen yok ya bence değil. Var mı? Aa.
Orta saha.
Orta saha.
30 yaşından küçük bir orta saha.
İtalya değil.
Hollandalı değil.
Yanlardan basık Sergen Yalçın'a benziyor.
Kimsin lan sen? Kim bu dayı?
Kim bu lan bu?
Mark Prowse çok yazılıyor abi chat'e.
Ward-Prowse yazılıyor evet.
Ward Prowse ya da.
Aa benziyor bu arada James Ward-Prowse.
Çete bak aga, nasıl hiç de böyle bir şeye benzetemezdim ha. Ersin Destanoğlu'nun aynı ya.
<laughs> Harbi. Bir de şeye benziyor.
Sallayalım bir şey abi. Gabriel Martinelli'yi burada deneyebiliriz. Diyecektim. Onu gerçi çıktı. Niye deniyoruz ki ama?
Cengiz Ünder yok.
Cengiz Ünder'e de inanılmaz benziyor harbiden.
Kepa var abi. Kepa mantıklı geldi.
Ofiste Dwight'ın kardeşi var, ona da çok benziyor.
Cancelo deneyelim harbiden. Yok, hiçbir şey yok.
Yok.
Abi Alvarez geldi.
Bir de Premier Lig adama deneyelim.
Yok.
Forvet de değil. 23'ten küçük. Çok genç bir adam bu. Kaleci ya da orta saha, çok genç bir adam.
Kepa'ya benziyor da o kadar genç değil.
Evet.
Gavi mi acaba?
Gavi
Pedri diyorlar.
Barcelona değil.
olabilir. Ama
Barcelona dedik abi.
Barça değil, Barça değil.
Barcelona iyi dedik. Cancelo girdik.
La Liga'da değil.
Giovanni Reyna diyorlar.
Yok artık.
Helal olsun.
Helal lan.
Harbiden.
Çetelal lan. Buna devam edelim. Bu iş sardı.